Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere ders çalışma günlüğümü çekiyorum. Videoma başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen geçelim videomuza. Şimdi yapılacaklar listesini hazırlayacağım. Evet, bu şekilde yapılacaklar listemi hazırladım. Şimdi bunu uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi fen çözmekle başlamak istiyorum. Fenden bir test çözeceğim ama çözmeden önce tabii şey yapmamız gerekiyor. Tekrar yapmalıyız. Bu yüzden ben birinci konunun tekrarını yapacağım. Ondan sonra test çözeceğim. Evet arkadaşlar, burada fenin birinci konusunda tekrar yaptım. Şimdi soru çözmeye geçeceğim. Burada hemen soru çözmeye geçelim. Evet. Burada herhalde, evet, tamam. Bu testi çözeceğim. Birinci test 8 soruluk bir testtir. Bunu hemen çözelim birlikte. Ve bu şekilde testi tamamladım. Şimdi kontrole geçeceğim. Şimdi birinci testi böyle çiziyorum ve kontrol ediyorum. Evet, gördüğünüz üzere ben bu testten full çektim. Aslında bir iki yanlış beklerken full'dü. Hemen işaretliyorum bu maddeyi ve diğer maddeyi uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine 6. üniteden soru çözeceğim. Bir test ama sosyalden çözeceğim. Bu yüzden hemen geçeyim. Çözmeye başlayalım.
Evet, bu test de 10 soruluk bir testtir. Ve bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi kontrole geçiyorum. Evet, ikinci maddemi de siliyorum buradan. 10 soru çözdüm sosyalden. Şimdi Türkçe çözümüne geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bitirdim. Türkçe soru çözümünü bitirdim. Toplam 15 soru çözdüm. Yanına hemen yazıyorum bu şekilde. Paragraf kaldı. Paragrafı da hemen çözeyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan paragraf çözeceğim. Paragraf Türkçe için zaten Hız Yayınları kitabını kullanıyorum. Paragrafa gidiyorum hemen. Ve geldik. Evet, bir tane test çözeceğim buradan da. 9 soruluk bir test. Evet, burada da bu testi çözdüm. Şimdi kontrole geçiyorum. Şimdi arkadaşlar burada paragrafı çözdükten sonra siliyorum, yani işaretliyorum. Sonra 9 yazıyorum yanına. Çünkü 9 soru çözdüm. Evet arkadaşlar, şimdi yazılı notlarını çıkaracağım. Bizim derste öğretmenlerimiz, hocalarımız bu çıkacak, o çıkacak işte dedikleri bazı yerler var. Ben de bunları not alacağım. Yani hemen yazılıdan önce okuyabilmem için ve okumama çok şey yapılmak için ve kolaylaşmak için. Bu yüzden ben bu notları hemen çıkarayım. Öncelikle test kitabımın arka sayfalarında bu şekilde gördüğünüz gibi notlar oluyor. Ben burada notlarımı alacağım. Yani burada yazılı notlarımı çıkartacağım. Ders kitabından çözdüğümüzde bizim hocamız çıkacak dediği iki tane soru vardı. Onları hemen buraya yazacağım. Burada. Şimdi birincisi bunu şu şekilde koyayım ve yazayım hemen.
Notlar alırken sizin de dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bunları da başka bir videoda okuyabiliriz isterseniz. Şimdi son olarak bakalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde notları çıkardım. Burada sosyalden çıkardım. Burada da fenden çıkardım notları. Burayı da hemen bu maddeyi tıklayalım. Son olarak da kitap okumak. Evet arkadaşlar, son bir maddemiz kaldı. O da kitap okumak. Kitap okumayı ben videodan sonra yapacağım. Yani videodan sonra kitap okumaya başlayacağım zaten. Ben bu kitabı okuyorum şu an ve bunu bugün bitirmeyi düşünüyorum. Gerçekten güzel bir kitap. Eğleniyorum okurken yani. Ondan sonra isterseniz ne tür videolar çekmemi istediğinizi aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yapacağım. Evet, videom bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.